Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, abone ol e, filigranı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. E, bugün bugün bilgilendirme gibi bir video geldi arkadaşlar. E, Brawl Stars videosu değil. Neyse arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk önce Chrome'a girip Chrome'dan youtube nokta com diye aratıyorsunuz arkadaşlar. E, youtube nokta com arattıktan sonra şimdi yukarıda kanalınıza giriyorsunuz. E, ve kanalınıza basıyorsunuz. E, kanalı ferdileştirin arkadaşlar, buna basın. E, sizde Türkçe olacak arkadaşlar. Benim telefonum Azerice. Evet, stüdyo YouTube'a girdi arkadaşlar. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Evet, açıldı, bakın. Zaten kendi kendine geldi bu. Bakın. Buraya. Buraya gelmelisiniz arkadaşlar. Geldikten sonra bakın branding, size ikinci neyse ona basın. Bakın burada bütün video bütün video e, e, olmasını tercih ederim arkadaşlar. E, mesela ben bunu sileyim şimdi. Sildim bakın. Evet, bir dakika. Böyle yapayım. Hayır, bir dakika. Düzen branding. Neden olmadı bu ya? Bir dakika arkadaşlar. Branding. Evet. Neyse işte arkadaşlar, bir dakika. Bakayım yapabileceğim. Arkadaşlar ben bence böyle kaldı arkadaşlar. Siz buraya geldikten sonra burada e, yük, yükleme olacak arkadaşlar. Ona basacaksınız ve bakın onu da göstereceğim şimdi. Bu abone ol filigranın buradan bütün video olarak e, koyacaksınız arkadaşlar. Bir dakika şimdi. Gireyim Chrome'a. Evet arkadaşlar, mesela bir dakika. Buraya YouTube filigran geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şekile giriyorsunuz arkadaşlar, şekillere. Bakın burada bin çeşit, yani burada abone ol var. Abone ol filigranlar var arkadaşlar. Bunlar, bunları yani oraya ekleyeceksiniz arkadaşlar ve bu kadar basit olacak arkadaşlar. E, bu video biraz uzun oldu. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. E, ve hadi bay.